Vloguma dahil olmaya izin veriyor musun? Ha, niye kaçıyorsun? <laughs> Sanki beni vloglama der gibi. Ha? Ne oldun sen? Sen model mi oldun? Ha? Bakın modellik yapıyor. Hem de ücret almıyor. Fındık. İzin veriyor musun? Görüntünü çekiyorum bak. Telif verme. <laughs> Yerim seni ya. Çok tatlı bir şey bu ya. Fındık. Gel seveyim gel. Sen ısırıyorsun da herhalde ama ne? Bakalım. Gel. Ay kaçıyor. Gel pis pis pis. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Ay ay hemen. Hemen o pati kalksın. Fındık. Geliyor. <laughs> Yaramaz yaramaz. Bu da yaramaz. Bu da az değil. Bir çız seni bir çız. Seni bir çız seni bir çız. Hadi baba ben ekmek alacağım. Allah'ım ya tukunu yerim seni. <laughs> Ay kaçıyor kendi kendine ya oyuncu.
Rex. Bak ona, bak ona bak.
Kız.
Bak ona.
Yürüyemiyor.
Kalktığı zaman bir kireçleme oluyor.
Ha, ilk kalktığında böyle oluyor hep.
Evet.
Ay yaşlılık işte. Yerim ben senin yaşlılığını. Ama erkeklere hiçbir şey yapmıyor.